Hayatınızda yiyebileceğiniz en güzel köfte tarifini vermeye geldim bugün. Önce bir adet soğanı böyle çok küçük bir şekilde doğruyorsunuz. Soğanları doğradım, şimdi köftenin içine atıyorum. Şöyle birazcık, çok bile oldu, zeytinyağı ekliyorum ama zeytinyağı, sıvı yağ değil. İçine bir tane yumurta kıracağım. Burası çok önemli. Köfteyi lokum gibi yapan şey yumurta. Yani yumurtayı kesinlikle koymanız gerekiyor güzel bir köfte için. Tuz koyuyorum. Karabiber, kimyon ve son olarak toz kırmızı biber koyuyorum. Yeter. Sonra bunları böyle böyle iyice kendine gelene kadar yoğuruyorsunuz. Yumurtadan sonra köfteyi lokum gibi yapan şey iyice yoğurmak olacak. Böyle bir kıvamı oldu. Şimdi bunları şekillendireceğiz. Köfteleri fırında 200 derecede yaklaşık yarım saat kadar pişiriyoruz. Çok acıktım. <laughs> Ve köfteler pişti. Gerçekten çok yumuşak ve çok güzel oldular. Daha fazla diyet tarifi için takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.